Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aile kanalından Berkay ve bugün sizlerle birlikte Warcraft 3 Reign of Chaos'un yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız hemen hatırlatma yapalım. Daha önceki bölümde Jaina ile tanışmıştık. Jaina bize yardım etmişti. Araştırmalar yapmıştık. Öyle geçmişti bölüm. Hatta erzakların zehirlendiğini falan öğrenmiştik. Bunu araştırmak için de Arthas ve Jaina yine görevlendirilmişti. Hatırladığınız üzere. Şimdi yepyeni bir bölümüyle karşınızda olacağız. Dördüncü bölümüyle birlikte başlayalım bakalım videomuza. Bu sırada fazla yaptığım farkındayım da ağzıma yanlış bir kelimenin çıkmasını istemediğim için
I stand for the light.
What's the plan?
bu kadar dikkatli konuştuğum için bu kadar yapıyorum. Kusura bakmayın onun için. Yani sonuçta bizi izleyen küçük çocuklar da var. Onlara da saygımız oluyor.
Sounds good.
Şunu oyun sesini de kestikten sonra.
Is there danger? I stand for the light.
Şimdi arkadaşlar böyle bir yerdeyiz. Biz ne yaptık şimdi burada? Şöyle bir şey yaptık arkadaşlar. Burayı komple base'imiz haline getirdik. Burada bir tane hemen şey gördük. Böyle gold mine gördük. Dedik aha burası tam bir basic alan. Altın madeni de var burada.
Ready to work.
Heh dedik tamam burası tam bizlik dedik.
What? More gold is required.
Geldik yerleştik.
More gold is required. Off I go then.
Böyle bir gelişme oldu.
Justice shall be done.
Şunu şuraya alalım. Heh. Biz de burada base'imizi yöneteceğiz bakalım.
Ready to work. All right.
Şuraya gönderelim şunu da. Şimdi şunları birazcık bekleyelim. Bunlar çabuk oluyor arkadaşlar. O yüzden bunları şurada 2 dakikada bekleyip sonra yolumuza devam edeceğiz bakalım.
Ready to work. Righto. Yes, me lord.
I'm here to help. Certainly. Of course. A sound plan.
Ha.
Ready to work.
Oy.
Job's done. Off I go then. All right.
Of çok fena hastayım. Vallahi çok fena hastayım.
Righto. Yes, me lord.
Oy. Boğazlar da gittik benim.
The light is my strength.
Fazla konuşamıyorum ya. Acıyor böyle konuşmayınca canım istemiyor.
Ready to work. All right.
Çok kötü durumdayım.
Yes, me lord.
Lan saldırıyorum siz. Şimdi ben bunları niye buraya getirdim arkadaşlar?
I'm here to help.
Onu da hemen bir söyleyeyim. Burada Level atlatmak için ve mümkün olduğunca fazla bir şekilde bizimkilere altın kazandırmak için buraya geldik.
Of course. Betrayer of the light. Feel my wrath. Betrayer of the light.
Bunları her öldürdüğümüzde level seviyelerine göre, yani mesela level 1'den 27 altın çıkıyor.
You are past redemption. Justice is for my father the king.
Level 5'ten 47 altın çıkıyor. Yani o şekilde bir olay
Certainly. A sound plan.
Job's done.
var burada. Onu yapıyoruz şu anda.
The light is my strength.
Yani bizimkilere yardımcı oluyoruz. Hem de XP kasmış oluyoruz arkadaşlar.
Is there danger?
Mr. Danger.
I stand for the light.
That's curious.
Of course. For honor.
Ya şu adamın sesine bile hayranım ya.
Certainly.
Ama sanırsam sinematiklerindeki sesiyle bunun sesi aynı değil ya.
Of course. A sound plan.
Ne bileyim.
For honor.
Ben benzetemiyorum.
A sound plan.
Onda daha kalın çıkıyor böyle.
Certainly.
Onu benzetememişler gibime geldi.
Betrayer of the light. For my father the king.
Şunları şöyle delik deşik edelim de. Yani dur, zaten biliyoruz orada bir atak gerçekleşti.
Justice is come.
Bizi yönlendirdik.
Foul knave. Betrayer of the light.
Sen niye söyleyip duruyorsun?
Feel my wrath. Is there danger?
Gıcık ol. Şimdi bizim senin manandan yararlanmamız gerekiyor.
A sound plan.
O yüzden sana bunu verdik.
Certainly.
Biz de bunu aldık.
I stand for the light. Of course. For honor.
Gel bakalım abla. Sen de gel bakalım abi.
Of course.
Heh. Şurada bir tane, iki taneymiş.
For honor. You are past redemption.
Şunları da alalım.
Justice is come.
Çünkü bir tane dingil varmış burada.
Feel my wrath.
Şuraya da bakalım.
Our forces are under attack.
What?
Heh, şunları da şuraya gönderelim arkadaşlar.
Righto. What is it?
Buraya hemen şimdi base yaptığımız için şurada hero'ları canlandırmak için gerekli olan yapıyı yapalım bakalım.
All right.
The light is my strength. A sound plan.
Şuraya gidelim. Burada ne varmış?
Certainly.
Bir şey var mıydı yok muydu hatırlamıyorum.
Of course. For honor.
Ama yoksa da kendime söyleyeceğim ya.
A sound plan. Of course.
Hay buraya gelen aklımı tövbe tövbe.
A sound plan. Of course.
Boş yere vakit kaybı.
For honor.
Hı, şunu alalım.
A sound plan.
Tamam gidelim hadi.
Certainly. A sound plan.
Şimdi <clears throat> oy konuşamadım. Heh, şimdi şuradan da askerlerimizi yapalım arkadaşlar.
For honor.
5 tane yeter herhalde. Yeter herhalde 5 tane buraya, 5 8. Hadi 2 tane daha yap ya. Hadi 2 tane daha yap. Heh.
Is there danger? A sound plan. Certainly. For honor.
10 tane bir footman'ciğimiz olsun, footman'ciğimiz.
Ready for action. A sound plan.
Job's done. More work.
Tamam, bunu da yaptığına göre sen de gel şimdi şunu yap.
Righto.
Ha, şöyle.
What's the plan?
Justice shall be done.
Şimdi nereye gitmemiz gerekiyor?
Of course.
Hiçbir fikrim yok, hatırlamıyorum biliyor musunuz arkadaşlar?
For honor. Of course. Certainly.
Ya şimdi ben bu haritayı neden tanıtıyorum biliyor musunuz?
For honor. Ready for action. Foul knave.
Boş bulunmamak için. Yani ben orada direkt durup da direkt base'de inşa edebilirim.
You are past redemption. Certainly.
Yapıların inşa edilmesini izleyebilirim fakat bunu yapmayacağım.
For honor. Certainly.
That's curious.
Çünkü öyle çok sıkıcı oluyor her şey.
I stand for the light.
Dal abi. Dal dal dal.
Betrayer of the light.
What's the plan?
Lan burada niye yaptım onu anlamadım da.
Ready for action. Is there danger?
Buna basalım.
The light is my strength.
Job's done.
For my father,
Artı 5 zırh sağlıyor arkadaşlar bu, yanlış bilmiyorsam. Yanlış da biliyor da olabilirim.
I'm here to help. Betrayer of the light. I stand for the light.
Şuraya. Oh. Oy.
The light is my strength.
Lan buna vurma. Git ona vur.
Foul knave.
That's curious.
Ready for action.
Al bir tane daha çıktı.
I stand for the light. Forces are under attack. Feel my wrath. For my father.
Evet, buradan da ufaktan bir atak gerçekleştirmişler. Şöyle hemen şuradakileri şuraya gönderelim ki atağı engelleyelim arkadaşlar. Oy, paramparça etti. Etmet kalmadı yemin ediyorum.
Ready for action.
Neyse, bu onları canlandırır. Hadi gidelim.
Justice shall be done. Of course.
Şuradan.
Certainly.
<clears throat> Arkadaşlar bol bol video yüklemeye çalışıyoruz Yusuf'la ben.
Of course. Certainly. For honor.
O yüzden
Certainly. A sound plan.
hatamız, kusurumuz olursa videolarda, şeylerde belirtin ki bir dahaki videolarda mümkün olduğunca az yapmaya çalışalım.
Of course. For honor. A sound plan. For honor.
Çünkü çok çabucak çekmeye çalışıyoruz, çok çabucak video yüklemeye çalışıyoruz.
Certainly. For honor. A sound plan.
Mutlaka hatalar oluyordur yani.
Certainly.
Hani hiç hata yapmıyoruz diye bir şey söyleyemeyiz.
For honor.
Bu sırada burada da Gold Mine keşfettim.
Certainly.
Onu daha yeni keşfediyorum.
Of course. Certainly. For honor.
O yüzden kusura bakmayın, şimdiden özür dilerim.
A sound plan.
Ama ancak sizin de söylemenizi yorumlarda belirtmenizi istiyorum.
For honor. Ready for action. Of course. Certainly.
Oy, ha şurayı da şöyle yok edip bitirelim.
For honor. Justice is come. You are past redemption. For my father, the king.
Oh oh oh, bizim altın bayağı bir coştu abi.
Foul knave.
Coşsun coşsun.
Betrayer of the light.
Yavaş yavaş artık sanırsam
Our forces are under attack.
Yes, me lord.
bizim şöyle adam akıllı bir farm kurup farmlardan
Yes, me lord.
On my way.
sonra da asker, zaten yeterince askerimiz var. Askeri araştırma merkezi kurmamız gerekiyor. Bu asker araştırma merkezi ne lan diyecek olursanız, hani hiç açıklamadan yapıyor demeyin.
Is there danger? Justice is come.
Bu askerlerin özelliklerini arttırıyor.
What do you need?
Mesela footman şeylerini arttırıyorsunuz.
Ready to work.
Özelliklerini arttırıyorsunuz. Saldırıya yönelik mi yoksa savunmaya yönelik mi? Savunmaya yönelikse armoru yani zırhı arttırıyor arkadaşlar. Eğer saldırıysa damage'i yani verdiği hasarı arttırıyor.
Job's done.
Atıyorum ben saldırı üzerinden gideceğim bu el. O zaman damage üzerine yüklenirim. Yani 12-13 ise 20'ye 23 olur atıyorum. Yani 22'ye 23 olur. 10 fazla damage vermiş oluyor.
The light is my strength. Of course.
Yani bir tanesinde 10 veriyorsa 10 tanesinde bayağı bir veriyor arkadaşlar.
For honor. Of course. For honor. A sound plan.
O yüzden onları birazcık yükseltin.
Take your time. Look around. I stand for the light.
Size tavsiyem.
Hello. Research complete. Is there danger?
What's the plan?
For honor. Certainly.
Şuradan gidelim bakalım.
A sound plan. For honor. Of course.
Oy. Ha, şurada da 3 tane varmış.
A sound plan. Certainly.
Murloc Nightcrawler.
For honor.
Bu ne anlama geldiğini bilmiyorum, biliyor musunuz?
You are past redemption.
Cidden ne anlama geldiğini bilmiyorum yani.
That's curious.
I stand for the light. Justice shall be for my Father, the king.
Yalnız iyileştik. Gerçekten iyileşti şu anda.
I'm here to help.
<clears throat> Lan konuşamıyorum.
Feel my wrath.
Çok kötü boğazım. Allah'a çok kötü boğazım.
Betrayer of the light. Glory is full.
I can help.
Şurada ha. Şuna verelim, tamam.
Justice shall be done. Of course. A sound plan.
Şuraya gidelim. Şuradan devam edelim bakalım burası nereye varıyormuş.
Certainly. Of course. For honor.
Tamam. Ha, burası şeyden. Tamam tamam.
A sound plan.
Şimdi şurada iki tane dangalak çıkacaktı diye hatırlıyorum.
Certainly. For honor.
Kaç kız, kaç kaç.
Of course. For my father, the king.
Geberdi ya la.
Feel my wrath.
Ana vallahi geberdi ya la.
Betrayer of the light.
Şimdi bu Arthas'ın iyileştirme özelliği ve askerlere savunma basabilme özelliği olduğu için, yani zırh basabilme özelliği olduğu için gayet gerekli bir şey.
Foul knave. A sound plan. For honor. A sound plan. Betrayer of the light.
Hani hero.
I'm here to help.
Eğer single'da normal camping oynamayıp normal şey oynamak istiyorsanız kesinlikle Arthas veya Arthas yerine herhangi bir paladin yapmanızı öneriyorum.
Feel my wrath. Is there danger? Certainly. Of course. For honor. Certainly. Foul knave.
Tavsiyem bunlar yanadır arkadaşlar.
Betrayer of the light.
Haberiniz olsun.
Ambush! Justice has come.
Şurayı alalım. Ondan sonra
Our forces are under attack.
What is it?
burayı da yapmış, tamam. Biz oyuna kendimizi çok kaptırdık.
Off I go then.
Burayı da aldıktan sonra artık birazcık yapacak bir şeyimiz kalmadığı için base'de takılacağız.
Justice shall be done.
Vurma, vurma.
I stand for the light.
Shh, I'm trying to think here.
For honor.
Şunla.
Certainly.
Şunun yerini değiştirelim bakalım.
What's the plan? Sounds interesting. Shh, I'm trying to think here.
Vallahi çok oldu ya.
Is there danger?
Şunu vur.
Of course.
Oh. Lan. Oha.
Certainly. For honor.
Tekte gider diye düşündüm ya, tekte gitmedi.
Certainly.
Şüpheli bir durum. Güvenemiyorum artık hiçbir şeye.
Job's done.
For honor. A sound plan.
Gidelim bakalım.
For honor.
Oy, şunlara bakın be.
Orders? The light is my strength.
Pehlivanlara bakın. Hiçbirisi işe yaramıyor ama olsun. Başlangıç için gerekli olan.
Yes, me lord.
Lan vurma.
Righto.
Heh. Başlangıç için yeterli bir asker sayısı ya.
Off I go then.
Ha şu şimdi bu lumber'ı daha belki videolarda söyledim, biliyorum, farkındayım ama yine söylüyorum arkadaşlar.
Yes, me lord. What is it? All right.
O şey çok gerekli bir, ha, gerekli değil de hani şuraya götüreceklerini buraya getiriyorlar. Tek fark o. Yani pek o kadar aman aman da gerekli bir şey değil.
Righto.
Onu da söyleyebilirim.
Yes, me lord. All right.
Where do you want us?
Şuradan şunlar yıkılabiliyor mu?
Move your arse.
Ha, bayağı yıkar herhalde ya. Ha, vallahi yıktı.
We'll do it in a jiffy.
Helal olsun. Cidden helal olsun. Yıktı. Her şey anlarım da siz burayı niye kazdınız böyle ya, onu anlamadım.
Job's done. More work?
Lan abi ne şeye düşkün bir insanmışsınız oduncu olmaya ya.
Righto. What? Yes, me lord.
Ya gel şunu kur bir. Allah Allah.
Off I go then.
Şuraya.
What is it?
Sen de yürü.
Yes, me lord. Righto. Off I go then.
Ha.
Righto.
Oy.
What's the plan?
Tamam tamam, sorun yok.
Stand for the light.
Evet,
Is there danger?
You are past prayer.
Böyle böyle savunmayı böyle püskürtürüz.
Certainly.
Şimdi havada uçan birlikleri var mı yok mu bilmiyorum arkadaşlar.
Show us a target.
O yüzden ben buradan Rifleman'ı basmadan gitmem. Bunu bir baştan söyleyeyim. Ya yoktu diye hatırlıyorum ama aslında gidebilirim ya.
I stand for the light.
Çabucak bitirmek için vallahi hiç. Hadi gidelim bakalım ne varmış ne yokmuş bir görmüş oluruz hiç yoktansa.
Of course. A sound plan. Of course.
Job's done.
Ufak bir birlik hazırlayıp gittik bakalım hadi.
Feel my wrath.
Pişman olacağım şeyi yapıyorum farkındayım ama.
Foul knave. Say the word. The light is my strength. Is someone injured?
Umarım o kadar da pişman olacağım bir durumda değilimdir ya.
Our forces are under attack.
That's curious.
Şurada hemen şunu bir basalım.
More work then.
Rifleman'ları da basıp göndereceğiz arkadaşlar.
What? Righto.
Yes, my liege.
Hadi sen de git lan. Allah sen de git.
Right. Let me at 'em.
Koş lan koş.
Say the word. Orders?
Şunu da şöyle bas.
You need? Of course. Yes, my liege. To arms!
Şuraya dalın abi.
Our forces are under attack.
Sen de gel. Sen de şuna dal.
They're dead.
Shh, I'm trying to think here.
Tamam, bunlar da böyle savunmada kalmak için yani savunmada kalırlar.
What is it? Yes, me lord.
Olur ya.
More work. What?
Halledersek orayı da çok güzel olacak var ya.
I stand for the light.
Cidden. Bayağı iyi olur.
I'm here to help.
Erken halletmiş oluruz.
You are past redemption.
Bir daha da saldırı yememiş oluruz yani.
Locked and loaded.
More work.
Ama yapmaya gerek yok.
Our forces are under attack. Complete.
Uzak menzilli.
Yes, ma'am.
Aa, ölüyorum lan.
As you wish.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
I am your servant.
Şşt.
Attack! Is someone injured?
Şuna git.
As you wish. Right away.
Aa, öldü lan.
You need? Let's get to fight.
Vallahi öldü.
Gotta go. Me too. This battle is locked and loaded.
Kaybettik ya aslında.
The light is my strength.
Şuna doğru.
Certainly.
Şuna bas, tamam.
Foul. Three.
Ha tamam, aldık. Burayı da aldık. Okey, çok güzel.
Our forces are under attack. Where do you want it?
Şu anda saldıralım da bir daha asker çıkartamasınlar.
I'm here to help.
Tamam tamam. Oyun bizde arkadaşlar. Bu kadar birlikte demek ki alınabiliyormuş. Fazla kasmamak gerekiyormuş. Onu da anlamış olduk.
Justice has come. You are past.
Şuna da alalım da bir dahakine asker yine çıkartılmasın.
Locked and loaded.
Normalde tabi bu dangalaklar böyle burada durmayacaklar. Yeni binalar inşa edecekler falan. O yüzden birazcık daha kuvvetli bir birlikte gitmemiz gerekiyor.
Right. Let me at 'em.
Şuna da alalım ya. Şurayı tamamen bir bitirelim bence. Ondan sonra buraya geçeriz bakalım. Oh, feci koyuyor yalnız benimki ya.
Light.
Vallahi.
Let's get to fight. Say the word.
Çoğu insan Arthas'ı sevmez, nedenini sonradan anlayacaksınız arkadaşlar.
Attack! Orders?
Şimdi bence sırası değil yani.
I'm here to help. What do you need? I I stand for the light.
Şöyle de.
Betrayer of the light.
Oy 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 oy. İyi koyuyoruz, iyi iyi.
On my way. Right.
Şurayı da gidip şunları da dalalım yavaştan yavaştan.
To arms! Let me at 'em. To arms!
Hala altın çıkartıyorlar ya la.
Attack!
Ölürken bile altın çıkarıyorlar.
To arms!
Ha, şunu öldürmeyin.
Attack!
Our gold mine is running low.
To arms! Is there danger?
Bizim gold mine'ımız azalmış iyice arkadaşlar. Onun bilgisini verdi bize. Sağ olsun.
Aye.
Şöyle destek birini de yollayalım ya. Az asker kaldı. Ya sonuçta o kadar da artistlenmemek gerekiyormuş.
I'm here to help. Justice shall be done.
Onu anlamış olduk.
A sound plan. For my father, the king.
Şunu yok edelim ya. Gereksiz bu burada. Şimdi gıcık oldum ben buna.
Certainly.
Onu normalde yok edince böyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Onu bir baştan anlatayım.
Again,
Ben de şaşırdım.
Of course.
Tamam hatırladım bölümü iyice, tamam.
Foul knave. Betrayer of the light.
Şuradan şimdi şunları yok etmemizi isteyecekti.
Feel my wrath.
Ondan sonra da ileride bir zorluk vardı karşımıza gelecekti.
Is there danger?
Hatırladım, hepsini hatırladım şimdi.
For my father, the king.
Our forces are under attack.
Aa, bunlar da gelmişler, tamamdır buraya.
I'm your shooter. Aye.
Bunlar da buraya geldiklerine göre daha hızlı yok edebiliriz.
Time to go. Show us all the granaries are empty. The shipments have already been sent out.
Bas abi burayı da.
We're too late.
Oy ne koyduk be.
On our way.
Şunu da vur abi.
You made the right choice. It's on.
The light is my strength.
Yürüyün lan, şunu da alın.
Certainly.
Bunu öldürün arkadaşlar. Bu dost şey. Ancak benim gibi öldürün yani bunu.
Justice has come.
İçinden
Is there danger?
bu şekilde şey çıkıyor.
You are passing.
Bir item şekli çıkıyor.
Of course. A sound plan.
Inventory is full.
Şunu basamadığımıza göre artık bunu bir kenara atmamızın zamanı geldi.
Of course.
Bunu almış olduk.
Say the word. The light is my strength.
Hadi gidelim. Yani köprünün karşısına geçmiş olduk.
For honor.
Olan ne oldu? Yani başka hiçbir değişiklik yok.
Certainly. For honor. Of course. For my father, the king.
Bölümü az kaldı arkadaşlar.
Our forces are under attack.
Şuradan ufaktan bir saldırı yapacağız.
Justice has come.
Yalnız adamlar cidden iyi savunma kurmuş yani, şaka maka.
Betrayer of the light. A sound plan.
Lan.
Of course. Certainly.
Ha. Evet, burada gerçekten baya baya iyi bir savunma kurmuşlar.
Of course. Yes, my liege.
Kabul etmem gerekiyor yani.
I stand for the light. Let's get to fighting.
Lan yürüyün siz de, siz neyi bekliyorsunuz?
Let's do it. Is there danger? Certainly.
Şuna can bas. Oh.
Orders. On my way.
O 25 canla kurtarmış. Çok iyi.
Attack! Justice shall be.
Tamam.
I'm here to help.
Şuna vur, şuna, şuna.
The light is my strength. Is there danger?
Şuna basacağım. Tamamdır.
A sound plan.
Oy oy oy, çok fena vuruyor. Şuna dalmadan direkt görevi bitireceğim arkadaşlar.
Of course. A sound plan.
Şunu şöyle ufaktan vur.
What The light is my strength. Is there danger?
9'a 12 vuruyor lan. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik burada. Kel Tozut mıdır nedir? Kel birisini öldürdük böyle.
Naive fool. My death will make little difference in the long run.
Buraya geçiyorum arkadaşlar. Sizden intikam falan almaya yelteneceğim gibi şeyler söylüyordur büyük ihtimalle. Dedim gibi artık çevirmeyeceğim yani. Hani çevirmeye gerek var mı bilmiyorum. YouTube'da bir sürü nasıl desem çevirmiş, zaten direkt bir film halinde hazırlanmış şeyi de var. İzlersiniz oradan. Ben direkt oynanışa önem vereceğim bu saatten sonra size bilgi vermek amacıyla. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bunun yanı sıra bir de like atmayı unutmayın. Hatamız, kusurumuz olduysa da yorumlarda düzgün bir üslupla belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Hoşça kalın.